Merhaba, Mehmet Akyıldız ismim. SambaPOS projesini ortağım Emre Eren'le birlikte geliştiriyoruz. SambaPOS'tan bahsedeyim önce isterseniz size biraz. SambaPOS bizim restoranlar için geliştirdiğimiz bir restoran işletim sistemi adını verdiğimiz bir yazılım. Ortağım Emre ile beraber 3 yıldan bu yanadır geliştiriyoruz projeyi. Şu anda kullanıcıları tarafından 18 dile çevrildi. 116 değişik ülkede binlerce kullanıcısı olan bir yazılımdan bahsediyoruz. SambaPOS tamamen aslında ihtiyaçtan doğdu. Çevremizdeki eş dostlardan başladı bu ihtiyaç ve SambaPOS gibi bir ürüne ihtiyacı olduğunu sürekli anlattılar. Araştırdık, gelip baktık. Diğer rakiplerini araştırdık, dünyadaki durumuna baktık ve her birisinin ortak sıkıntılarını bulduk. Bu sıkıntıların içinde olmadığı ve restoranların bütün ihtiyaçlarını baştan sona çözebilen bir uygulama geliştirdik. Ve programın ilk temelleri restoranlarda atıldı. Buradaki en büyük artılarımızdan bir tanesi biz SambaPOS'u açık kaynak kodlu bir proje olarak yayınladık. Yani dünyada açık kaynak restoran proje sayısı çok az. Bu bizim için çok büyük bir avantajdı. Etohum'la birlikte Ekim-Kasım aylarında başladık bu sürece. Önce girişimcilik zirvesine, ardından da Startup Turkey 2014'e katıldık Antalya'da. Bu çok verimli bir çalışmaydı bizim için. Çünkü biz işimizi yapıyorduk ama işimizi dünya genelinde bir iş yapabilmenin yöntemlerini, yollarını bize Etohum gösterdi ve Etohum öğretti. Bu anlamda Etohum Türkiye'deki en büyük ve en başarılı hızlandırıcılardan bir tanesi. Bir dolu isim denedik. Hiçbirisi içimize sinmedi. En son artık programı publish etmeye geldiğimiz zaman Emre abi dedi SambaPOS olsun, bununla birlikte diğer argümanlarıyla da birlikte yürürüz dedi. O anda kulağa çok hoş geldi. Söylenimi, tarzı, telaffuzu çok hoştu. Ve o anda bir anda karar verilmiş bir yapıydı. O şekilde de çıktı.